Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir kabak kızartması yaptık. Bunun tarifini paylaşmak istiyorum sizinle. Bunun için kullandığımız malzememiz 2 tane kabak. Kabakları şöyle koparmadan dilimledim, göstermek istiyorum size. Şöyle. 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 diş sarımsak, 4-5 dal dereotu, 1 yumurta ve yarım çay bardağı rendelenmiş kaşar peyniri. Hazırlamak için öncelikle kabaklarımızın içini şöyle kaşar peyniriyle sıkıştırarak ve üzerine bastırarak şöyle dolduruyorum. Bir tane daha göstereyim size. Kaşar peynirini yerleştiriyorum ve sıkıştırıyorum elimle. Bütün kabaklarımızı aynı şekilde hazırlıyoruz. Tuzun yarısını yumurtaya ilave edip yumurtamızı güzelce çırpıyorum. Diğer yarısını yoğurt sosu için kullanacağım tuzun. Sonra tavamızda yağımızı kızdırıyorum ve kabaklarımızı önce güzelce unluyorum her iki tarafını da. Bunun hepsini şu anda da yapabiliriz. Bir taraftan da kızartabiliriz nasıl isterseniz. Evet, yumurtaya batırıyoruz undan sonra ve kızgın yağımızın içine atıp kızartıyoruz her iki yüzünü de. Ben daha pratik olması için tüm kabakları unladım. Sonra yumurtaya batırıyorum. Bu arada ben tarifte bir tane yumurta olduğunu söyledim ama bir yumurta yetmedi. 2 tane yumurta kullandım kızartmak için. Şöyle her iki yüzünde kızarttıktan sonra tavadan alıp kağıt havlumuzun üzerinde fazla yağlarını süzdürüyorum. Dereotumuzu ince ince kıyıyorum. Bunu yoğurdumuzun içine ilave ediyorum. Kalan tuzumuzu ekliyorum. Ve ezdiğimiz 2 diş sarımsağı da ilave ediyorum. Ve yoğurdu iyice karıştırıyorum.
Evet, sosumuzu bu şekilde hazırlıyoruz. Şöyle göstermek istiyorum size. Evet. Gayet güzel, içindeki peynir de eridi. Şöyle sosla beraber. Deneyen arkadaşlarımızın ellerine sağlık, yiyen arkadaşlarımızın ağzına sağlık.